Bu girişimci anne Printify ile 600 bin dolardan fazla para kazandı. Eski bir öğretmen olan Emily Sudden ilk olarak Amazon üzerinden stoklu satış yapmaya denedi. Ancak ürünleri satamayarak başarısız oldu. Tam da o dönemde sermayesiz olarak dünyanın her yerine e-ticaret yapabileceği Printify'ı keşfetti. Printify sayesinde stok tutmadan, depo ya da kargo derdi olmadan sadece tasarımları yükleyerek satış yapmaya başladı. Her gün yalnızca bir saatini doğru ürünü bulup tasarlamaya ayıran Emily ilk satışını kayınvalidesinden ilham aldı. Konuşma terapistlerine özel bir sweatshirt ile yaptı. Ardından Printify'ın geniş ürün kataloğunu keşfetti. Mumlar, kupalar, bez çantalar, defterler, tişörtler, özellikle hediye ürünlerine yönelerek niş tasarımlar geliştirdi. Ve yalnızca 6 ayda 600 bin dolarlık satışa ulaştı. Tüm bunları Amerika'daki evinde iki kızın annelik yaparken başardı. Bu hikaye Amerika'da yaşandı. Ama benzer başarıyı siz de Türkiye'den elde edebilirsiniz. Sadece tasarım yaparak Türkiye'den ya da dünyanın herhangi bir yerinden global satış yapabilir ve dolar kazanabilirsiniz. Açıklama bölümünde Printify ile satışa nasıl başlayabileceğinizi anlatıyoruz. Daha fazlası için printify.com'u ziyaret edebilirsiniz.